Ee, öncelikle Şirin ilçemize hoş geldiniz. Pervari belki en ücra köşe ama e, gerçekten bir Ege kasabasından bir farkı yok. Gezip görmüşsünüzdür. Güzel, şirin, huzurlu bir ilçe. Ekip olarak hoş geldiniz, şeref verdiniz. Adım Tayyar Özcan. Ee, benim üçüncü dönemim oluyor. Ee, kısmet olursa üçüncü döneme gireceğim. Ee, Pervariliyim. Doğma büyüme Pervarili. Ee, altı çocuk babasıyım. Pervari'ye kendini adamış, hizmete adamış Pervari'nin yerlisinden biriyim.
Pervari'de yol sorunu var. Yani yirmi yıldır bitmeyen bir çile var.
Xuddi Pervari em çi çikim? Re, re, en önemlisi rêya Pervariye. Rêya Pervari çi bir meziyeti tişnovi, le maalesef evvel sat salacı çi nebiye em bu erjino ki. Sıkıntı yok maya mazın sadece rêya.
Ee, bir yol sorunumuz var. Yol istiyoruz.
Vallahi abi buranın yolları yapılsa iyidir. Siz kendiniz de yollardan geldiniz.
Öncelikli son elli yıldır yol eksikliğimiz var.
İlçenin yolu belediye sınırlarının dışındadır. Yani normalde belediye ile e, ilgisi yok. Ama e, neticede burada parti iktidarı biziz, belediye başkanı biziz, bizim sorunumuz. Bu sorun temelden beri, yani yıllardır bu Pervari'nin en büyük sorunu, en büyük kanayan yarasıdır. Biz bunu kabul ediyoruz. En son Sayın Cumhurbaşkanımıza biz biz gittik, bütün Pervari olarak gittik, görüştük. Allah razı olsun kendisinden. Pervari yolunu ihale etti. Şu an Pervari'nin yolu doksan kilometrenin tamamı ihale edilmiş. Malumunuz Türkiye genelinde bir ekonomi sıkıntı var. Yani kolay da değil bir doksan kilometrenin tamamı ve milyon dolarlık bir proje. Bunu ihalesi yapıldı. Şu an bir firma yapıyor. Yola da başlandı. Değil başlanmadı. Ee, maalesef istediğimiz düzeyde gitmiyor. Bunun sıkıntısını biz de yaşıyoruz. Ama her platformda, her Ankara gittiğimizde gerek Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza bu sorunumuzu iletiyoruz. Bize en son yaptığımız görüşmede e, Nisan ayı itibariyle tamamıyla bu Pervari'nin yolunu, yani e, iş anlamında tamamıyla faaliyetlerini sürüyor. Şu an belli bir kamulaştırma sorunları var. E, az da değil, doksan kilometrenin tamamıdır. Pervari'ye yakışan bir yol olacak ve seksen kilometreye iniyor. Tamamıyla sıcak asfalt. İhalesi yapılmış. Bu saatten sonra bizim yapacağımız iş bunu hızlandırmak. Onun dışında ihalesi yapılmış ve e, Bu ekonomi sıkıntı olmasına rağmen Türkiye genelinde milyon dolarlık bir ihale yapıldı. Ve bu başarıyı e, emeği geçen Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanımıza, vekilimize, başkanlarımıza ve bütün Pervari halkına ben kendi adıma, şahsım adına da teşekkür ediyorum. İhalesi yapılmış. İnşallah Allah'ın izniyle süresi üç yıl, üç yıl süre içerisinde bu yolun tam, tamamlanması gerekir.
E, su öncelikli eksiğimizdir. Sürekli kirli su içiyoruz.
Su sorunu var.
Biz e, belediye devraldığımızda ilçede e, dört saat su veriliyordu. Günde dört saat su veriliyordu. Bu santrafüj dediğimiz olay her tarafta motor sesi ve santrafüjdü. Daha dün akşam bir evi ziyaret ettim. Gittim, hayır duasını aldık. Ya dedi Allah razı olsun sizden. Sizden önce biz su içmiyorduk. Komşumuzla kavga ediyorduk sudan dolayı. Su diye bir şey yoktu. İlçede tamamıyla günde dört saat su veriliyor. Onun dışında bir su yoktu. Biz şu an yirmi dört saat ilçeye su veriyoruz. Bir sıkıntımız var suyla ilgili. Şu sıkıntı, belki onu dile getirmiş olabilirler. Maalesef yağmur yağdığı zaman kaynaktan gelen, kaynak, e, ana kaynaktan e, bir çamur olayı oluyor. Biz burada Ankara'dan mühendisler getirdik. E, getirmediğimiz mi? Maalesef bir çözüm bulamadık. Onun için bir sondaj çalışması yaptık iki yerde. Şu an sondaj, yağmur yağdığı zaman sondaj çalışmasıyla birkaç gün, o da bir hafta belki on gün arayla sondajdan su veriyoruz. Bununla da yetinmedik. Şu an suyla ilgili bunun dışında iki tane projemiz var. Biri Çemikari bölgesinden onaylandı, yani bu, bu suyla ilgili onaylandı. Ee, Çemikari bölgesi, bir de İneli dediğimiz bir mevki var. Orada bir baraj olayı var. Baraj yapılıyor. Oradan da köyler üzerinden ilçeye su getirmek. Tek e, şu an suyla ilgili mesela cazibeli gelmiyor. Ya aylık belki üç yüz bin, dört yüz bine varan bir fatura ödememiz de oluyor. Bu da maalesef belediye gerçekten büyük bir kaynak oluyor. Ama ilçeye projemiz onaylandı. Hem Çemikari bölgesi hem İğneli, cazibeli su gelecek. Allah'ın izniyle yine yirmi dört saat suyumuzu vereceğiz. Temiz suyumuzu vereceğiz. Ama şu anda büyük bir problem, suyla ilgili bir problem. Çünkü yirmi dört saat suyumuz var. Suyumuzu veriyoruz. Dediğim gibi yağmur yağdığı zaman ufak sıkıntılar oluyor. Bunu da gidereceğiz. Projeyi yaptık, bitti sayılır.
Böyle bir park falan olabilirdi.
Bir park olayı düşünmek güzel yani. Yani nasıl diyeyim size? Çocukların, bayanların yani bir park bize şart Pervari için.
Çocuklarımız için gerçekten e, burada e, bir yeşil alan, e, park yok.
E, bunları da biz istiyoruz. E, ufak bir yeşil alan oturabileceğimiz kahve haricinde biz insanların e, takılıp konuşabileceğimiz bir yeşil alan da istiyoruz. Bu büyük bir eksikliktir bizim için.
Yeşil alan ve park yapıyoruz. Şu an e, bir tanesi devreye girdi. İki tanesi şu an bekliyoruz. Bir tanesi inşaatlardan dolayı yıkım olayı var. E, onu maalesef yetiştiremedik. Ama e, şu an planımız hazır. otuz bir Mart'tan sonra iş, ilk işlerimizden de biri gene budur. Yeşil park ve e, çocuk park alanında e, Allah'ın izniyle işimize başlayacağız. Bizim en büyük projemiz Millet Bahçesi. Bu da Ormandalı köyünde düşün. Başka bir alan yok. O da yaklaşık otuz otuz beş dönümlük bir arazi. Projemizi yaptık. Bunun da sözünü veriyoruz. otuz bir Mart'tan sonra Pervari o güzel Millet Bahçesi'ne kavuşacak. Pervari'de yer yok. Yani en büyük sıkıntımız şu an o. Arazi sıkıntısı. Ama artık mecburi bir şekilde dışarıya açılmak zorundayız. Millet Bahçesi projemizi bitirdik. Ormandalı'nda yapacağız. Oraya Nizami futbol sahasını da yaptık. Onun yanında mesire alanları ve Millet Bahçesi'ni yapacağız. Projemizi de bitirdik.
Yani doğalgaz olsa güzel olur.
Doğalgaz olayı evet büyük bir eksiklik ama maalesef dediğim gibi bizden önce hiçbir şey yoktu. Cadde yoktu, çamur, toz, toprak. Bunları bitirdik. Şu an doğalgaz. Doğalgazı da en son biz Şirvan, Pervari ve Eruh olarak biz e, Sayın e, Bakanımıza gittik, Enerji Bakanımıza gittik. Programa aldık. iki bin yirmi beşte e, Pervari'de doğalgaz olayına başlayacak. Doğalgaz olayı bitmiş, projeye alınmış. E, iki bin yirmi beşte başlamak üzere. Ha, kısmet olur. otuz bir Mart'tan sonra halkımız gene bir teveccüh gösterir, bizi seçerse elimizden geldiği kadarıyla tekrar erkene almak için çalışacağız. Ama iki bin yirmi beşte şu an doğalgaz projesi var. Pervari'de başlanacak.
Abi şu anlık bir fitness salonumuz bir eksik. O gelirse yeterlidir abi bizim.
Gençlerimizi çok seviyoruz. Gençler yani ilçenin dinamiğidir. Sağ olsunlar, her zaman görüşüyoruz. Gençlerimizle beraberiz. Biz yeni bir futbol sahası yaptık. Nizami futbol sahası, normal Pervari Spor şu an var ama tam istediğimiz düzeyde değil. E, Spor sahamız bitti. Yani bir hafta sonra Allah'ın izniyle devreye de girecek. Bunun yanında bir kapalı spor salonumuz var. Onu yaptık. Bunun yanında gençlik merkezi var. Gençlik merkezimizde yaptık. Bunun dışında yapılacak ne varsa spor anlamda, gençler anlamda, Yeşil Park olayında mesela yürüyüş yolu var. Serkani bölgesi, orayı yaptık. Eksik olan bir şey de varsa bunun sözünü gene veriyoruz. Biz tamamlayacağız. Her zaman gençlerimizin yanındayız. Gençlerimizi çok seviyoruz. Spor anlamda iyi bir yere geldik diye düşünüyorum.
TOKİ eksiği var mesela abi. Büyük bir sorun Pervari için. Mesela dışarıdan gelen insanlar e, Ev sorunu mesela e, sorun yaşıyor. Yani şimdi dışarıdan gelen memur ev bulamıyor. Bu da büyük bir sorun.
Şimdi konut sıkıntısı var. Ya eskiye göre tabii daha az bir sıkıntı var. Ee, başta da değindim. Ee, Pervari'de arazi sıkıntısı, yer sıkıntısı. Ee, TOKİ'ye gittik, iki yüz elli konut sözünü aldık. Getirdik, dosyaları da topladık, başlayacağız. Maalesef bir yer bulamadık. Pervari'de TOKİ'ye başlayacağımız bir yer yok. Tek bir yer var, Yatılı Bölge Okulu, eski YİBO dediğimiz bir yer var. Dedik oraya başlayalım. Orada da mahkemelik olduğu için orman ve hazine birbirini mahkemeye vermiş. Mahkeme e, sonuçlanacak inşallah. Sonuçlandığı takdirde TOKİ orada da başlayacağız. Ve Pervari'de ilçede konut sıkıntısını bitireceğiz. iki yüz elli konutta başlayacağız. Allah'ın izniyle onu ondan sonraki dönemlerde de daha fazla bir konut getirmek için uğraşacağız.
Zaten düğün salonu vardı. Onu da başkanımıza söyledik, gençlik buluşmasının sözünü verdi bize.
Düğün salonu evet gerçekten e, eksiğimiz oldu. Maalesef e, daha önceki bizden önce e, gelen e, belediye başkanı arkadaşlar e, ilçeye hiçbir hizmeti olmamıştı. Yani biz devraldığımızda e, Pervari'nin altyapısı diye bir şey yok, cadde yok, sokak yok, çamur, toz, toprak. İlçe demek e, mümkün değildi. Köyden farkı yoktu. Biz geldikten sonra hemen buna başladık. Altyapı, üst yapı, çevre düzenlemesi, teknik alanda bırakmadığımız şükürler olsun hiçbir işimiz kalmadı. Genel olarak teknik sorunları bitirdik. Sosyal anlamda işte düğün salonu gibi yerlere de gerçekten büyük bir ihtiyaç var. Biz onun projesini de yapmışız. Allah kısmet ederse seçimden sonra, otuz bir Mart seçiminden sonra nasip olursa, halkımız o teveccühü gösterirse ilk yapacağımız işlerden biri düğün salonudur. Projemiz de bitmiş ve bunun kaynağını da ancak yani kaynağını da halletmişiz. Çok kısa bir sürede düğün salonunu faaliyete geçireceğiz. Bunun sözünü veriyoruz.
Valla Pervari'de gitmek istiyorum. Başka da hiçbir şey istediğim yok. Doktor olsa güzel olur. Misal bir doğum doktoru olsa güzel olur. Yok şimdi bir ay var, üç ay yok.
Hastane doktor canı eksik hene başka
Şimdi şöyle, sağlık sorunlarıyla en son biz Sağlık Bakanımıza gittik. Biz yeni bir hastane istedik onunla ilgili. Çünkü şu anki mevcut otuz yataklı bir hastanemiz var. E, belli başlar branşlarda uzman doktorumuz var. Yani şu an dahiliyemiz var, e, kadın doğum var, aile hekimi var, e, çocuk doktoru var. E, yaklaşık bir on on beş tane de pratisyen hekimimiz var. Ama bizim amacımız her dalda, her branşta doktorumuz olsun. Bunun için en az bir elli yataklı bir hastane lazım. Gittik, kendisine söyledik, arz ettik. Allah razı olsun, kendisi de kabul etti. Yeni bir hastane için hemen başlayın dedi. Ve şu an yeni bir hastane için Pervari'de çalışmalar başlanmış.
Gene aynı mevzu. Yer konusunda sıkıntı oldu. beş dönümlük bir arazi istediler. Pervari'de beş dönümlük bir arazi bulamadık. Bunun için var yani işte var ama maalesef işte kamulaştırma açısından biraz problem yaşandı. En son bir iş adamımıza gittik. Pervarili bir iş adamımıza gittik. Bunu dile getirdik. Kendisi de Allah razı olsun bu araziyi ben alırım, siz alın. Bunun parasını ben ödeyeceğim dedi. Ve böyle de anlaştık. Şu an arazi bakıyoruz. beş dönümlük bir arazi alacağız. Bunun parasını bir iş adamımız karşılayacak. Yeni bir hastane inşallah en kısa zamanda elli yataklı bir hastane Pervari'ye kavuşacak.
Genel bir hizmet, ayrımsız bir hizmet istiyoruz.
E, ayrıştırıcı bir siyaset değil, birleştirici bir siyaset istiyoruz. Bütün adayların da bu konuda adım atmalarını bekliyoruz.
Partimizin adı zaten Adalet Kalkınma Partisi. Adalet varsa bizde var. Yani daha öncekilerini gördük. Şimdi biz e, belediye devraldığımızda öncelikle zaten bir kere o zihniyeti bitirdik. Şükürler olsun bugün bütün Pervari razıdır. Bakma yani çok belki birkaç tane böyle aşırı düşünen e, muhalefet harici herkes razı bizde. Biz eşit davrandık. Bize oy vermiş vermemiş hiç önemli değil. Defalarca buraya gelen her insanı hiç kimseyi geri çevirmedik. Gelmiş diyor ben bu partiye oy ver. Hiç önemli değil. Belediyenin bir kere bakış tarzımız burada. Belediye herkesindir. Burada yaşayan her vatandaşın burada hakkı var. Biz bunu gözetleyerek hiç kimseye fark etmedi. Demedik bu bize oy vermiş, vermemiş. Ona göre gelen herkesi, hiçbir vatandaşı, herkes bütün Pervari şahittir. Buradan geri boş çevirmemişiz. Biz Pervari şükürler olsun o belediyecilik anlamında çok iyi bir noktaya getirdik. Pervari belediye diye bir şey yoktu. Hizmet anlamında hiçbir şey yoktu. Yeni yeni hizmete kavuştu. Adalet varsa adalet bizdedir. Biz herkese eşit davranıyoruz. E şimdi şükürler olsun biz bunları yıktık. Biz bir Pervari'de öyle bir şey yok. Herkese de eşit davranıyoruz. Elimizden geldiği kadar herkese yetişmeye çalışıyoruz. Bütün Pervari'yi dolaşın. Herkes eşit değilse bugün ben bu görevi bırakmaya razıyım yani. Herkese de hizmetimiz aynıdır. Eşit davranıyoruz. Bazı şeyler var malum. Siyaset ortada, vatandaş ortada. Bazı gerçekler ama hizmet anlamında hiç kimse bizi eleştiremez. Adalet anlamında kimse bizi eleştiremez. Biz elimizden gelen her şeyde bu memleketin, bu memleket için yapamayacağımız bir şey yok. Kendimizi her türlü biz feda etmişiz. Buradayız. Vatandaşın hizmetkarıyız. Buradaki kardeşlerimizin her zaman hizmetindeyiz. Belli kalıpları kırdık ama artık burada hizmet olsun. Belli o şeyler bitti artık. Onları geçsinler. O eski dönem bitti. Yeni bir dönem, yeni bir sayfa, bembeyaz bir sayfa açılmış. Bütün Pervari de bunu biliyor. Onun için ben Pervariler, yani Pervariler bu konuda teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, sahip çıktılar ve sahip çıkmaya da devam edecekler. Pervari halkı da şunu da söylemek istiyorum. Her zaman devletin de yanında olmuştur.
Hiçbir zaman Pervari her zaman başımız diktir bu konuda. Başka tarafta yer almamıştır. Başı diktir, devletin yanındadır. Kadir şinastır, güzel insanlardır. Allah hepsine huzur, sağlık versin. Sizin aracılığınızla da teşekkür ediyorum. Ben e, bütün pervarilerin, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. otuz bir Mart seçimi ilçemize, e, ilimize, devletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Allah'ın izniyle e, bir Nisan'da gene e, buradayız. Halkımıza gene hizmet etmeye devam edeceğiz. Gene onların hizmetkarı olacağız. Bütün kardeşlerimden sizin aracılığınızla tekrar destek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun.